Çok çok gidelim gidelim.
Bu ne ya? Araba.
Gitmemiz lazım.
Ben bu
Laku.
Memo bin bin bin.
köprü tarafına doğru gidiyorum.
Bin fena kastı.
Ne saçma motor ya.
Kilise tarafı geliyor.
Bizi vururlar vururlar.
Gerçekten sanki öyle bir şey yaşayacağız gibime geliyor.
Buggy var. Yola bırakmış gibi. Pusu var.
Yolun ortasına bırakmışlar.
Yola bırakmış. Teker alınmış değil mi?
Arka tekerini almış. Almış.
Lastiğini de almış.
Ya hain insanlar ya.
Hain.
Gidiyor ya.
Yakın geç.
Orijinal hain.
En iyisi. Bu ne ya
Onun da
Bak bak
hepsi.
almış.
lastiklere bak. Onun da lastiğini almışlar.
Lan oha ya. Demin geçti biliyor musun?
Onlar ya. Onları bırakalım. Buggy sizin mi değil?
Yok yok.
Size geliyor, size geliyor, size geliyor. Aldınız onu.
Nerede? Epik alsana. Bir
Tam size geldi abi, vurdunuz, vurdunuz.
Bize doğru mu?
Dursana kanka.
Hah.
tane vurdum. Abi kaydı ya.
Headshot yedi, headshot yedi. Lan.
Gider ki.
Abi nasıl bayılmıyor ya? Vurduk da ha.
Buggy daha geldi bir tane daha. Size geliyor, size geliyor.
Vuralım.
Kanka o adamı bulamayız değil mi?
Bir tane daha geldi. Abi size geliyor, size.
Kanka diğerini vuralım diğerini.
Bak tepede durun, tarayın.
Ha Memo sende o zaman.
Ben burada ineyim mi ya abi?
Tamam tamam.
Tepede tekerini aldım.
Ne tarafta?
Bak şu tepede tekerini aldım da siz.
Ha
Solda
Solda solda sol.
Memo.
bak gördün. Kanka görünmüyor şu an.
Tekeri yok abi.
Şu an sıkamam.
Yaklaş yaklaş.
Şarjörü yenile kardeşim.
Abi şu tepede dikkat edin ha. İçeriden dikkat.
Buggy durdu, buggy durdu.
Yukarısı mı?
Aynen.
Evet.
Abi.
Ufuk gitme.
Kili mi çaldı o?
Gidiyorum ben, koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Yok çalamam.
Aynen.
Kilimi çaldı.
Vurdum. Kil geldi mi?
Memo'nun kiliydi.
Ha tamam.
Memo geldi mi?
Gelmiş galiba.
Bayıldı mı? Ne oldu ona?
Abi siz buggy'nin tekeri patlak olanını mı vurdunuz?
Bayıldı. Geri git. Arka teker evet. Onu vurduk.
Ha.
Bu adam yaşıyor mu hala önümüzdeki?
O zaman diğeri kaçtı.
Memo bayılttın sen onu ha.
Emin miyiz?
Tabii sen baygın aldın ya. Bombayı almadın mı onu? Yo normal vurdun sen onu.
Yaşıyor herhalde abi. Bilmiyorum ki.
Nerede info var mı düşman görüldü?
Bu tarafta bir yerde.
Önümüzde bir yerde.
İki kişiler daha. İki geldim ben de. Altta bir McLaren var, alırız onu.
Adam nerede?
Taşla taşla. Baygın.
Bayıldı.
Bayıldı değil mi?
Aynen.
Bunun arkadaşları var ya.
Şimdi
Ara adam adam.
Kulübeyi alsak.
adamlar var önümüzde.
Aynen kulübeyi bir alalım.
Kulübeden adam çıkabilir mi? Çık kardeşim.
Şuradaki kulübeye de kafa atmış.
Aynen önümüzde var abi.
Sen kulübenin içine yat bekle kardeşim. Headshot'ı var.
Gel gitti.
Ben...
Arabadakinin mi?
Sakın ölme.
Lan baktı he.
Abi ses veriyoruz da arka kafa atabiliriz ha.
Ah be.
Arka falan gelirse.
O da var. Ufuk. <laughs> Ufuk iyi koruyor kendini ha. Bak bak. Kulübede takılıyor. <laughs>
Kulübe de alanda mı?
Abi bir saniye Instagram'dayım bir saniye.
Kitman yayında. Lan kim atıyor? O nereden görüyor beni? Aa. Baygın. Geçerse, beyler geçerse sizde.
Evet. Nerede?
Sol kulübe baygın tek olduğunu düşünüyorum ben.
Aa, o zaman geçemez. Bırakmayız.
Alt katta. Aa gidiyor. Bin bin bin. Bin basmamız lazım. Bin. Bin bin çok çok çok.
Basacak mıyız?
Aynen basıyoruz. Arkada mı uyandırıyor?
Biz korusak mı ki ya?
Arkadan uyandırıyor mu Yunus?
Basıyor. O, aynen aynen uyandırıyordur.
Yunus.
Abi arkadan taranıyoruz.
Ya devam et kanka.
Abi biteceğiz ha Ersin abi.
Devam et Ersin abi.
Arkaya bak, bomba geldi. Gidin gidin devam edin. Beyler gidin devam edin.
Hadi bakalım.
Aşağısıyla bir değiller değil mi? Ah be.
Ufuk bekle.
Hı.
O molotof oraya gitse zaten şaşırırım ya. Vallahi. Gerçek.
Hadi bakalım. Hadi bakalım alandayız. Oy.
Ya öf. Nasıl ya?
Şans.
50 kişi yaşıyor yani.
Ufuk.
Hı.
Ay.
Deri bıraksaydım.
Size çok kafa gelecek bu arada.
Ufuk şu arka kulübe var ya.
Evet.
Şu arka kulübenin oraya geçsen araçla.
Alan dışı o kanka. Burası alan ucu.
Aynen alan dışı alan dışı.
Ama alan ucu burası.
Kardeşim bekle bekle bekle.
Aracı uzak bırak istersen ya da. Arkasına sakla.
Bu dışarı mı gönderiyor?
Alan dışında beklesin. Bir kafa mafa bir şey olursa kanka.
Ama araç çok belli ediyor.
Olsun olsun bir şey olmaz.
Ya adam burada beklerse yatıp.
Gel ya buraya kimse gelmezse geleceksin zaten yanıma geleceksin. Şimdilik oradasın.
Aynen aynen.
Gelemem.
Olur ne olmaz ya. Tedbirimizi alalım da kardeşim.
Ya buraya kavga etse 4 kişi hadi.
Bir dahaki alanı şuraya falan verirse oradan alır kitleri bayağı.
Bak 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 geçiyorlar.
925.000 puan yapmışız arkadaşlar. 1 milyona adım adım. Hadi bakayım.
Geleyim mi kanka, ne diyorsun?
Gel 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 gel. Gel şu anki.
Hayır.
Dur bakayım.
Kasıyor.
Var, son alanda var ya çok fena azalacak da sayı.
Kulübeye gel, sana şunları ben vereyim mi? Bana bütün smoke'larını, bombalarını versene.
Yok ki.
Hiçbir şey yok ki. Yok ki.
<laughs> Ne o, bende onlar.
Yok mu? Al. Hepsini al işte. Bir tur daha bize veriyormuş falan. Yok.
Alanı verdi.
Ya.
Lan saçmalığa bak ya. Tam
Şu mantar
Tamam.
olduğumuz yere verdi.
var ya abi, mantar ne dersin ya?
Bundan sonrası yok. Bundan sonrası yok Ufuk sende.
Mantar girmeyek mi? Neyse.
Sen girme, sen girme.
Tam alanda ya.
Aynen bundan sonrası çok açık ha. Rahat var ya. Bir 2-3 takım kalır ha. Bu alana.
Ulan mantarı alsak şuraya bakar mısın?
Bay geldi.
Bay geldi.
Bay geldi.
Aa geldi bak geldi. Kıpırdama kıpırdama. Tamam şimdi kıpırdayabilirsin. Araçlar geçiyor. Hiç gösterme.
Durdu adam durdu.
Durdu ya.
Ya Memo buraya gel.
Alan durdu. Mehmet abi kapatman lazım.
Memo.
Bilmiyor.
Kıpırdama kıpırdama kıpırdama.
Ama bakacak gibi. Arkasında Memo ikiler.
Ölmüş olabilir.
Burada vurman lazım. Bakarken hadi lan onu al. Helal sana.
Bitir onları bence git ha. Ya da belki gelmezler.
Hiç uğraşma, hiç uğraşma. Gir kulübeye bekle.
Al kitlerini, al kitlerini adamlar.
Boostlarını bir
Dur abi bir saniye bir saniye.
Ama
fulllesin önce. Yok yok. Boost'unu bir fulle önce.
adamlarda var ya bir sürü kit vardır ha.
Kafam bir rahat olsun abi.
50 saniyen var. Bak çok rahat ha. 50 saniyen var. Bütün kitleri al.
Her şeyini bırak aynen.
Biri yatıyormuş arkada. Memo sende var mı?
Oy Mehmet abiden de alsam.
Kaldı mı?
Bende bir tane kit var.
Lan durma, sabit durma.
Hadi Mehmet.
Ya otomatik alıyor ya, çıldıracağım şimdi.
Lan yapma. <laughs> 20 saniye var, sıkıntı yok, daha rahat.
Tamam, her şeyini at, her şey.
Sargı hiç olmasın ha sargılar.
19 saniye. Boost'u basman lazım artık.
Kaç kit oldu?
Dur bir saniye.
Onları alabiliyor musun?
Yani boost'unu full gibi.
Elinde silah tutmaman gerek ha.
Sal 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 sal.
Aynen. Hadi bakalım.
Abi var ya mantar olsaydı var ya rahat yani 2'ye kadar gelir de sıkıntı bir tık.
Tabii tabii ya. Ulan. Hadi bakalım başlıyoruz.
Bu kadar. Yanlış.
Bak ya.
Sıkıntı yok.
Bırak gitsin ya. Ekmeğinde o da. Oho.
Haydi bismillah. 31 kişi yaşıyor. Şimdi kaç kişi kalacak? Ya 33 kişi falan.
Bekle. Basma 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 basma.
Fazla vurma ya.
Basma basma. Dur.
Abi kaçırmayayım.
Ortalarda. Oğlum şu silahı bırak lan arkaya at.
Alan kapanacak. Silah alma eline.
Bas. Tamam bas.
Alanı göremiyorum ben abi. Şeyden, envanterden basıyorum.
Vur vur vur.
Tamam boş ver sen. Sen normal basmana bak.
Tamam, şimdi vurmaya başlayacak bak, hazır ol. Çok vuracak bu arada ha. Sayı çok olduğu için.
Tamam bırakmıyorum.
Tamam yapıştır ya.
Yok bunlarda sorun yok bu kısımda.
Az bir zaman var da yine risk ya. Gerek yok. Hadi Ufuk. Girdin o ikiye.
Beyler sessiz. Sessiz abi bırakın.
Aynen. Bırak be.
Son alan değil mi? Niye böyle vuruyor abi? Anlamadım ha. Bir alan daha mı var yoksa?
Tabii bir alan daha var. O en ufak alan var ya, ona geliyor artık bu alandan sonra. Yani senin onu görmen gerekiyor. 18 saniye sonra bayağı bir insan yıkılacaktır. Öyle düşünüyorum.
Kaç kaldı?
Daha var ya, 30 var. Önümde de var.
Oo,
Oo. Tamam süper süper. İkincilik geliyor.
belli değil. Baksana alan dışı öyle düşünenler var herhalde. <laughs> Hadi vurun artık birbirinize.
Kaç kilimiz vardı Memo?
Bende 3 var abi.
Sende 3 var. Herhalde 7 kilimiz falan vardır ya.
Vallahi var ya ben ölümüne geldim kafa attım öleceğim bile bile.
Ya adamlar beni bilmiyordu ama bakacaklardı kanka.
Uy.
Diğer alan kapanmadan kitleri al.
Aynen.
Diğer alan kapanmadan onları alman lazım.
Aynen kapandı. Kapandı abi. Alamaz.
Tamam, kite basmaya devam et.
En son alsın ya. Kitin bitince alsan daha.
Aynen.
Ya bir de var ya F var ya, bu şeyi kapattım biliyor musun? Otomatik yerden bir şey almasın diye. Onu açacağım.
Mouse'la şey yap. Aynen, mouse'la devam et ya. 10 kişi. Hadi bakalım.
Uy, çok vuruyor ha. Abi yetişmeyebilir.
Şu an var ya full basıyorum.
Yetişir yetişir.
Baksana.
Ucu ucuna aynen.
Geçen gün de böyle oldu işte abi, ucu ucuna sonra alandan sonra bir şey oldu. Yarım yarım vurmaya başladı.
Halledersin hadi.
Abi zor gibi ha.
Biraz geç mi oldu deminki? Bakayım. Yok, tamam.
Aynen çok milim kaldı hatta.
Tamam aynen. Var ya parmağını çekme.
Ağrıdı şu an.
<laughs> Bakayım 47 saniye.
Bir geç bastığın an gider ha. Öyle bir şey. Hadi vurun ya 10 kişi kaldı.
Hadi lan.
Uy
Ay ucu ucuna
Kıl
gidiyordu abi.
ha.
payı abi, can var ya değişik, bazen yarıda kalıyor bazen ucunda.
Beyler bunlar odanın şeyini arttırmışlar. Hasarı arttırmış.
Olabilir.
30 saniye. Hadi be bit artık ya. Bir daralsa.
Kaç kit var?
Beyler sessiz sessiz.
14 var.
Beyler durun durun bırakın adam.
14. Ses kasmıyor abi. Sakin.
Evet.
Hadi bakalım.
Kaç kaldı Ufuk?
Beyler son saniyeler.
Abi 8 var da şimdi kıl payı ben bunu nasıl alacağım anlamadım ki ya.
Burada halledersiniz. Alma, alma, alma.
Sen hiç durma bak ha. Bittiği gibi alırsın.
Sen alamazsın zaten. Ben zannetmiyorum ya. Alamazsın.
Abi bittiği gibi şansın dener ya. Şu an hiç kalmadı.
Son bir iki kişi daha ölecek ondan sonra.
Aa 6 kişi. Çok iyi ilerledi ha.
Aa bak yavaş gidiyor. Yavaş gidiyor, fark ettiniz mi?
Aynen ben de onu dedim abi sana.
Yavaşladı. En son bitince al o zaman.
Ha aynen.
Elin hep orada olmasın ona göre.
Aynen yetişir bak ha. Rahat yetişir. Ama hızlı olması lazım sonunda.
Dur bir saniye.
Envanter eşit şekilde duracak. Eklenecek işte. Öyle. Şu an yavaşladı.
Bir tık yetişir gibi hızlı olsa.
Kaç kit vardı orada ya? 2 mi vardı?
Sen direkt alıp basmaya çalış. Bir tane daha alsan.
Şu an üçüncülük ha. Bas, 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 bas.
Bas bas.
Hayır, hayır, hayır.
Yetişir yetişir herhalde.
Yetişti.
Oy son saniye.
Yetişti. Süper, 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 süper.
Kaç kaldı?
Son son bitti bu kadar.
Bitti mi?
Çık herkes sana.
Bitti abi.
Sargı bas.
Adam ölmedi mi ya?
Harbi ya.
Ölmedi valla.
Ama bir ekip ve bir kişi kalmıştır bence ya.
4 artı 1 artı 1. Evet. 3 olduk yani.
Ya vurdu.
Aa, ne?
Aa vuruldu ha. Saçmalama. Ama şey olabilir abi ya.
3 olduk ya.
Yo yo. Bug olabilir.
Öyle gözüküyor.
Ölünce isim gözüküyor ya, belki ondandır.
Öyle mi?
Bence öyle.
8.
8 kill çok.